Çaylar kimeydi abi? Afiyet olsun. Beyim. Aziz beyim.
Nuri?
Senin böyle canın üstünde gördüm ya. Çok şükür daha da bir şey istemem.
Ah yavaş Nuri. Senin ne işin var burada?
Demediler mi sana beyim?
Neyi?
Adem Bey bizi kovdu beyim.
Ne? Adem kimi kovdu?
Zehra'yı, Fatma'yı bir de Veli ile beni çıkarttı beyim atölyeden.
Sebep? Söylesene.
Beyim, senin ameliyat olduğun gece Adem Bey atölyeye geldi. Senin iyi olmadığını, yaşayamayacağını söyledi. Aziz atölyenin başında yokken size burayı bırakmazlar dedi. Hisselerimizi satmamızı istedi. Ahali de bunu duyunca korktu, hisselerini sattı. Ama biz karşı çıktık. Satmadık hisselerimizi beyim. Satmayınca da kesti biletimizi, koydu kapının önüne.
Benim niye böyle bir şeyden haberim yok?
Beyim sen de iyi değildin. Bir de biz gelip yük olmayalım diye bir şey demedik. Efnan bacımı da seni de göremeyince.
Sen şimdi herkesi topla, işinizin başına. Öyle şey olmaz. Hadi dediğimi yap.
Aslan beyim.
Handan gidince sizlere de can geldi. Maşallah maşallah.
Aslan ellerine sağlık, helva pek güzel.
Afiyet olsun hanımım.
Hı. Hala, Kenan Bey'e de bir tabak ayırsaydık keşke.
Ayırdım ayırdım.
Hı.
Vallahi Maksude bir şey diyeyim mi? Kenan beni yanılttı çocuğum. Onun öyle iyi bir aile babası olacağı hiç aklıma gelmezdi.
Sağ olsun. Benle de çocuklarla çok alakadar oldu.
Aziz'e söyledin mi evlendiğinizi?
Hala söyleyemedim hala. Biraz iyileşmesini bekleyeyim dedim. İşte bugün yarın söylerim artık.
Bir an önce söylesen iyi olur kızım.
Adem?
Adem, ne oluyor? Ne yaptın gene?
Yine ne mi yaptım? Daha dinlemeden her şeyi Adem yapar değil mi zaten? Hı? Çünkü doğru. Bütün aptallıkları, beceriksizleri Adem yapar değil mi?
Niye bağırıyorsun halaya sen ha? Aa, ne sinir bu böyle? Tutmuş gene bunun damarı.
Tamam hala. Adem sen de anlatsana doğru düzgün ne oldu?
Aziz beni çiftlikten kovdu. Onun için yaptığım onca şeye rağmen beni çiftlikten kovdu.
Nasıl?
Aziz haksız yere hiç kimseyi kovmaz.
Haksız hala. Haksız. Evliliğime burnunu soktu. Dilruba ile olan münakaşama burnunu soktu. Yine mi haklı Aziz? Haklı mı?
Adem, doğru düzgün davransaydın Aziz kesinlikle karışmazdı hiçbir şeye. Bütün şehir ne ödüğü belirsiz o münasebetini konuşuyor. Hem Dilruba'yı hem bizi rezil rüsva ettin Adem. Bana bak Adem, kendini toparla yoksa çok kötü olacak. Anladın mı?
Adem! Ben canımla savaşırken sen arkamdan dolap mı çeviriyorsun? Nasıl yaparsın bunu bana?
Ne diyorsun Aziz? Ne dolabı?
Atölyedeki işçilere benim öleceğimi söyleyip tehditle hisselerini almışsın.
Aziz fevri davranıyorsun. Benim kötü bir niyetim yoktu. Ben sadece atölyeyi korumaya çalıştım. Sana bir şey olsaydı atölyeyi rahat bırakırlardı mı sanıyorsun? Başına üşürlerdi hemen.
Ben ölmedim Adem. Yaşıyorum. Bunca zaman aklına gelmedi mi hisselerini aldığını söylemek bana?
Aziz söyleyecektim. Ama ne tepki vereceğini bilmediğim için çekindim.
Böylesi daha mı iyi oldu çocuğum ha?
Bana bak. Ben o atölyeyi ellerimle kurdum. Canımı koydum ortaya, canımı. Öylesine dağılmasına izin mi vereyim sanıyorsun?
Ben izin verir miyim sanıyorsun sen? Kötü bir niyetim yoktu diyorum. İstiyorsan hemen vereyim hisseleri sana geri. Ben sadece seni ve atölyeyi korumaya çalıştım. İnan ben de senin kadar atölyeyi düşünüyorum Aziz. Sabahtan beri kara kara düşünüyorum. Ne yapacağımızı düşünüyorum ben. Babamla Kenan halı makinesi aldığından beri biz iş kaybediyoruz. Yetişemiyoruz onlara. Ben, ben bir hal yol bulmaya çalışıyorum. Yani onların karşısında durabilmek için biz de onlar gibi olmalıyız.
Ne demek o?
İngilizlerden gelen parayla halı makinesi almalıyız. Ancak o zaman onlarla başa çıkabiliriz.
Bu mu senin plan?
Hı hı.
Asıl o makineyi aldığımız gün atölye diye bir şey kalmaz. O makinenin ürettiği halının hiçbir değeri yok.
Aziz halı halıdır. Hepsi değerli. Hem makine halısına sıraya giriyor insanlar alacağız diye.
O makinenin dokuduğu halıyla benim atölyemdeki işçilerin alın teriyle dokuduğu halı bir değil. Eğer halıları makine dokursa ne olur biliyor musun? Bu şehrin zanaatı ölür, kültürü ölür. İşte o vakit gerçekten işgal edilmiş oluruz. Bu yüzden o halı makinesi benim kapımdan asla girmeyecek.
Aziz.
En yakın zamanda da o hisseleri geri vereceksin işçilere.
Adem. Adem.
Aziz, bir dinle bak. Kızgınsın, haklısın da lakin kötü bir niyetle yapmamış işte Adem.
Bak Sude, bana Adem'i savunmayı bırak lütfen. Niyeti iyi bile olsa yaptığı şey doğru değil.
Aziz, Adem iyi değil. Görmüyor musun? Evliliği de tehlikeye girdi şimdi. Biraz zaman ver ona ha. Biraz kendini toparlasın.
Yapma Maksude. Adem'in evliliği baştan beri tehlikedeydi zaten. Birbirimizi kandırmayalım. Adem bu evliliği zorla yaptı. Dilruba'yı benimle tehdit etti biliyor musun?
O kadar söyledik Efnan'a. Dayanamadı tabii değil mi?
Efnan biliyor muydu? Hepiniz biliyor muydunuz bunu?
Hepiniz bildiğiniz halde gözümün içine baka baka benden bunu sakladınız öyle mi?
Aziz öğrenince biz de çok üzüldük ama zaman geçmişti. Yapacak hiçbir şey kalmamıştı ki. O yüzden söylemedik sana.
Kendi aileme bile güvenemeyeceğim yani.
Öyle şeyler deme. Seni de düşündük.
Nasıl şeyler diyeyim? Mesela Kenan'la evlendiğin için seni tebrik edeyim mi?
Aziz söyledim evleneceğimi.
Ben de sana evlenme dedim. Sen ne yaptın? Gittin hastalığımı fırsat bilip Kenan'la evlendin.
Beni niye çocuk gibi azarlıyorsun sen? Ha? Ben hiçbir şeyi fırsat bilmedim. Zorunda kaldım. Anlıyor musun? Mecbur kaldım. Benim o çocukları oradan almam lazımdı. Ayrıca Kenan dünya iyisi bir adam. Çocuklara sahip çıkıyorsan ne istiyorsun?
Kenan.
Evet.
Yapma Maksude. O adam kötü bir adam. Anlamıyor musun?
Niye kötü? Çocuklara o kadar zor zamanda kol kanat gerdiği için mi kötü? Ha? Babamı siz ikinizin düşürdüğü o dar boğazdan çıkardığı için mi kötü?
Gözün açıldığında o adamın kötü bir adam olduğunu anlayacaksın. İşte o vakit sana en çok üzülen ben olacağım. Aynen bugün olduğu gibi.